Merhaba, ben Fulya Soybaş. Türkiye Bunu Konuşuyor'a hoş geldiniz. Siyasetin gündemi çok hareketli. 14 Mayıs'a yaklaşık 40 gün kadar kaldı. Eminim o sıcak manşetleri takip ediyorsunuz ama Türkiye'nin konuştuğu başka gündemler de var. Gelin hepsini bu masada beraber konuşalım. Şüphesiz gündemin en çok öne çıkan maddesi siyaset. 14 Mayıs'a az bir süre kaldı. Yaklaşık 40 gün kadar. Bu haftanın öne çıkan manşeti de Kemal Kılıçdaroğlu'nun Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'yi ziyaretiydi. Yaklaşık bir saat kadar sürdü görüşme. Çıkışta da her iki lider ortak bir basın açıklaması yaptılar. Kılıçdaroğlu, Halil İbrahim sofrasını büyütmeye çalışıyoruz dedi. İnce de adaylıktan çekilecek misiniz sorusuna herkes ateş ediyor. Biz de Köroğlu gibi döne döne vuruşmaya devam edeceğiz yanıtını verdi. Tabii görüşmenin mahiyetinden çok görüşmeden sonra o basın açıklamasının hemen ardından Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu hoş geldiniz ve güle güle diye kullandığı ifade sosyal medyanın çok da sıklıkla gündemindeydi birkaç gün boyunca.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle.
Muharrem İnce'nin hoş geldiniz ve hemen akabinde de güle güle demesini birçok insan saygısızlık olarak nitelendirdi. Oysa Muharrem İnce tarafından da bir açıklama geldi. Amacının saygısızlık olmadığını, biz de gelene hoş geldin, gidene de güle güle denir diyerek savundu, açıkladı. Tabii siyaset arenası çok hareketli. Eminim siz de 14 Mayıs'a kadar zaten bütün gelişmeleri an be an takip ediyorsunuz. Hem televizyonlardan hem gazetelerden. O sebeple şunu da göz önüne alarak, yani siyasette bir günü bırakın bir saat bile çok uzun. O sebeple hani bu konu üzerinde de çok fazla derin de yorum yapamıyoruz. Belki bu kaset yayını hazırlanana kadar kim bilir Muharrem İnce Millet İttifakı'na bile geçmiş olabilir. Bunun dışında bir önemli gündem maddesi de Kahramanmaraş merkezi depremlerinin ardından yıkımın çok fazla olması ve ayakta kalan binaların can güvenliği zafiyeti yaratabileceği sebebiyle hatırlayacaksınız 4 ilde Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da ÖSYM YKS sınavlarını iptal etmişti ama son dakika alınan bir yeni kararla oralarda da, yani bu 4 ilde de YKS sınavının, Yükseköğretim Kurumları sınavının yapılmasına karar verildi. Çok uzun zamandır bekleniyordu, konuşuluyordu ama sonunda Fransa 18 yaş altındaki çocukların mahremiyetini koruyacak olan yasa tasarısını parlamentoya getirdi ve kabul etti. Bundan böyle ebeveynleri çocukların izni olmadan, gerçi olsa bile 18 yaş altındaysa çocuklar, onlar ayrı bir hesap açamayacak ve fotoğraflarını da fütursuzca paylaşamayacak. Tabii bu kararın alınmasının altındaki en önemli etkenlerden biri de yapılan bir araştırmaya göre çocuk pornografisi sitelerinde paylaşılan bu fotoğrafların aslında ilk olarak annelerin, babaların, yani ebeveynlerin kendi sosyal medya hesaplarından çıktığı belirlenmiş %50 oranında. Bu da yüksek bir oran. İşte bunun gibi Felaketleri önleyebilmek için bu yasa geçirilmiş. Tabi bu yasanın Türkiye'de bir geçerliliği olur mu? Biliyorsunuz influencer mamlar da sosyal medya anneleri de çok revaçta, hep sıklıkla konuştuğumuz bir konu. Biz de seviyoruz kendi çocuğumuzun o tatlı anlarını, sevimli anlarını paylaşmayı. İstiyoruz ki onun sevimliliğini başkaları da görsün. Acaba böyle bir yasa Türkiye'ye gelir mi? Türkiye'de gelse uygulanabilir mi? En önemli soru da şu, sosyal medya neden bu kadar tehlikeli? Bir yasa çıkaracak kadar. Tüm bunları uzman gelişim psikoloğu Irmak Kerimoğlu ile konuşacağız. Irmak Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Fulya Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Zor zamanlardan geçtik. Covid'ti, pandemiydi, depremdi, seldi derken.
Evet, travmalarla tetiklenen, travmalarla oldukça çok çalışan bir milletiz biz. Bu konuda tecrübeliyiz, deneyimliyiz. Tabii ki zor süreçlerde ama artık yavaş yavaş birbirimize destek olarak, gerekli yardımları alarak bir iyileşme sürecindeyiz diyelim.
Umarım. Şimdi bugün tabii farklı bir şey sormak isterim size. Farklı bir konumuz var gündemde.
Evet.
Öncelikle şunu anlamaya çalışmak istiyorum. Yani şunu anlamak istiyorum. Sosyal medya bazen çok efektif olabiliyor. Gerçekten de iş için de olabilir, farklı amaçlar için kullanıldığında da olabilir ama genel itibariyle büyük pencereden baktığımız zaman çok da temiz bir yer değil. Sosyal medyada çocuğun fotoğrafının paylaşılması neden tehlikeli olsun? Neden Fransa böyle bir yasa çıkardı?
Yasa çıkarmamızı gerektirecek kadar aslında ciddi bir durumdan bahsediyoruz. Tabii hani uygulanabilir, uygulanamaz, pratikte ne kadar faydalı olacak bence orası çok ciddi anlamda tartışmalı. Ama sosyal medya bizim sandığımızın ya da umduğumuzun, belki de görmezden gelip inanmak istediğimizin aksine tehlikeli bir mecra gerçekten. Bunun tabii birçok farklı sebebi var. Bunlardan ilki sosyal medya dediğimiz mecrada kimlerin olduğu konusunda net bir bilgimizin olmayışı bence.
Evet.
Özellikle de herkese açık hesaplar kullanılıyorsa eğer, anne baba için de geçerli bu, çocuk için de geçerli bu. Kimin o fotoğraflara, kimin o paylaşımlara, videolara ulaştığı ile ilgili herhangi bir kontrol mekanizması yok farkındaysanız. Bu çok ciddi bir risk.
Doğru.
Aslında hep aynı örneği veriyorum. Daha öncesinde de konuşmuştuk. Bugün artık birçoğumuz şundan şikayet ediyoruz değil mi? Biz çocukluğumuzda sokaklarda özgürce oynardık. Ama şimdi çocuğumu sitenin içinde bile yalnız bırakamıyorum. Hep gözümün önünde olsun istiyorum. Bunu hepimiz söylüyoruz. Ama bir yandan da sosyal medya dediğimiz bu mecrada çocuğu herkesin gözü önüne kontrolsüzce bırakıyoruz. İşte asıl risk buradan geliyor.
Çok doğru. Çok net bir örnek.
Evet, yani ne yazık ki orada sadece sevdiklerimiz, işte komşularımız, arkadaşlarımız, diğer çocukların anneleri, babaları, işte veli dostlarımız, bunlar yok sadece. Bu mecrayı gerçekten çok kötü amaçla kullanan, kendisi tanılı insanların dışında, yani tacizcilerden, pedofillerden, tecavüzcülerden bahsediyorum. Bu insanların dışında bir de sektör var. Bakın sektör var diyorum. Yani sizin illa çocuğunuzun çıplak bir fotoğrafını paylaşmanıza bile gerek yok. Artık bugün teknoloji o görseli alıp tamamen başka bir versiyonuna çevirme yetisine sahip. Dolayısıyla hani burada riskin büyüklüğünü anlatmak için kelimeler kifayetsiz kalıyor. Hani o kadar büyük bir risk var ki.
Doğru.
Biraz daha kapalı hesaplar kullandığımızda, yani sadece görenleri kontrol ettiğimiz hesaplar kullandığımızda bu riski minimize etmiş oluyoruz. Ama yine de bir artı eksi değerlendirmesi yapmak lazım. Yani ben bu fotoğrafı paylaştığımda elime ne geçiyor? Ben bu fotoğrafı paylaştığımda ne riski göze alıyorum? O artı da eksi değerlendirmesini iyi yapmak lazım sanki.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Peki çocuk üzerinde bir, hani çocuğun izni alınaraktan, çünkü şimdi 18 yaşın altını çocuk olarak nitelendiriyoruz ama 5 yaşındaki çocukla 15 yaşındaki çocuk da aynı fiziksel ve duygusal şeyde değil, durumda değil. O yüzden hani çocuğun iznini aldım da paylaştım gibi bir yaklaşım ne kadar gerçekçi olur?
Bir kere zaten yasal anlamda hiçbir bağlayıcılığı yok. Hukuk alanında çalışanlar bunu çok daha net söyleyecektir. Yani 3 yaşında, 5 yaşında, 15, 17 yaşında bir çocuğun bile rızasını aldım, paylaşıyorum diyemezsiniz aslına bakarsanız. Çünkü henüz daha karar verme, yasal anlamda sorumluluk alma yeterliliği yok bu çocuğun. Aslında çok doğru bir ayrım yaptınız Fulya Hanım. Şimdi 5 yaşında çocukla 15 yaşında çocuğu birbirinden ayıracağız elbette. Çünkü 5 yaşındaki çocuğun fotoğraflarını paylaşmamak tamamen anne babanın tercihi olabilir ki bence olmalıdır da. Ama çocuk 15 yaşına geldiğinde gerek sosyal çevresi, arkadaş ortamları onu aslında biraz sosyal ortamda var olmaya itmeye başlıyor. O noktaya geldiğimizde artık yasaklarla, cezalandırmalarla, katı kurallarla ilerlemek aslında çocuğu biraz daha gizliliğe, anne babaya fark ettirmeden yapmaya itebiliyor.
Hı hı.
O yüzden bu yaş grubu için, yani ergenlik, ön ergenlik ve ergenlik dediğimiz yaş grubu için bizde en önemli şey şudur: çocuğa öz denetim ve öz farkındalık kazandırmak. Yani sosyal medyadan artık uzak tutamayacağımız bir gerçek.
Hı.
Hepimiz buna evrildik çünkü. İlk zamanlar biz de direniyorduk.
Doğru.
Ben de mesela sosyal medyaya girmeyeyim, aman oradan paylaşım yapmayayım, ona harcayacağım zamanı daha farklı mecralara ayırayım diyordum. Ama gerçekten bir yandan da faydası da var bu mecranın. İnsanlarla sizi buluşturuyor, doğru bilgiyi yaymaya imkan sağlıyor ya da doğru bilgiye kolayca ulaşmaya imkan sağlıyor. Tabii iyi ayırt edebilirsiniz. Dolayısıyla hani şimdiki jenerasyonu sosyal medyadan ya da internetten tamamen uzak tutmak gerçekçi bir bakış açısı değil. O yüzden de çocuğa bir öz farkındalık kazandırmamız gerekiyor. Bu tabii çok komplike bir durumdan bahsediyoruz. Yani çok erken dönemden itibaren, Fulya Hanım biraz dağıtarak anlatıyorum belki ama bazı şeyleri gördükçe o kadar üzülüyorum ki mesela işte 3 yaşında bir çocuk bir gösteriye gidiyor mesela.
Yo, çok.
İşte bir gösteri oluyor okulda. Bu çocuk anne babasının gözüne hiç bakmıyor, biliyor musunuz, o gösteri boyunca. Hep telefonun arka kamerasına bakıyor çocuk. Anne babayla hiç temas etmiyor. Aynı çocuk yaz tatiline gittiğinde anne babası hadi bana bak dediğinde dudaklarını uzatarak poz vermeye başlıyor. Çünkü çocuk buna alışıyor. Buna alıştırılıyor daha doğrusu.
Böyle ilerleyen çocuklarda ergenlik dönemine yaklaştığımızda tamamen beğenilme, takdir edilme, onaylanma ihtiyacını çok daha yoğun görüyoruz. Çünkü her şey orada insanların bir parmağının ucuyla koyduğu beğenmeye, like'a ya da beğenmemeye bağlanmaya başlıyor. İşte bu çocuğu riske atan bir durum. Çünkü gelişim evresi boyunca, benlik, kimlik gelişimi boyunca tabii ki takdir edilme ihtiyacı duyacak çocuk. Tabii ki beğenilme ihtiyacı duyacak. Özellikle ergenliğe yaklaştığı dönemde. Tabii ki onaylanma ihtiyacı duyacak. Ama bunu bırakalım da kendi gerçek, sanal olmayan gerçek sosyal çevresinde yapsın. Arkadaşları arasında versin bu mücadeleyi, okulda versin bu mücadeleyi. Belki beğendiği bir karşı cinsten bir arkadaşına karşı versin bu mücadeleyi. Sosyal medya gibi bir ortama bunu taşıdığımızda çocuğun mücadelesini zorlaştırmış oluyoruz aslında.
Doğru.
Çünkü çok net bir şekilde beni beğendi, beni beğenmedi. Bugün 10 like aldım, bugün 20 like aldım. Bakın bu çocuk için ağır bir yük. Çocuğun zaten zor olan bu gelişim evresini, bu benlik kimlik gelişimi evresini daha da zorlaştırmanın alemi yok aslında. Sosyal medyaya onu endekslemek büyük risk.
Sonra konuşuyoruz biliyorsunuz 16-17 yaşında genç kızlarımız niye estetik yaptırıyor? Çünkü beğenilme kaygısı işte. Alın buraya da bağlayın.
Kesinlikle. Fulya Hanım, bununla ilgili yapılmış çok sayıda araştırma var. Çok dikkat çekicilerinden bir tanesidir ve neredeyse 10 senelik bir araştırmadan bahsediyorum. Üniversite öğrencileriyle Amerika'da yapılan bir araştırma bu. Sosyal medyada filtre kullanan, ki hepimiz kullanıyoruz değil mi bunu?
Tabii.
Artık azıcık gözaltımız morsa, azıcık cildimiz işte kötüyse, sivilce varsa vesaire inceltmeler yapıyoruz.
Hı hı.
Sosyal medyada filtre kullanan genç üniversite öğrencileri, kız öğrenciler arasında yapılan bir araştırma. Benlik algıları çok daha düşük. Kendi benlik değeri değerlendirmeleri çok daha düşük çıkıyor. Çünkü gördükleri idealize edilmiş o bedene endeksleniyorlar ve dönüp aynaya baktıklarında onu bulamadıkça kendi benlik saygıları düşmeye başlıyor. Yani risk büyük aslında bakarsanız. Bu sadece sonuçları bunun işte gidip estetik operasyon yaptırma ya da işte estetik müdahaleler yaptırma değil.
Tabii.
Çok daha ciddi sonuçları da var bunun.
Tabii.
Ne yazık ki. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Peki son olarak aklımda şu var. Yani yasayı Türkiye'ye getirsek uygulanabilirliği olur mu? Gerçi Fransa'da da uygulanabilirliği olur mu? Pek emin değilim dediniz konuşmanızın başında ama yani illa bir yasaya mı ihtiyacımız var?
Evet.
Biz ne yapalım? Bize düşen görev nedir?
Yani illa bir yasaya ihtiyacımız var mı? Evet, bir yasa olursa güzel olabilir. En azından bunu denetleyemeyen anne babalar için belki caydırıcı bir unsur olur. Ama benim aklıma hep aynı soru geliyor. Sosyal medyayı geçtim. Biz günlük hayatta yasalar olmasına rağmen çocuklarımızı koruyabiliyor muyuz gerçekten? Ya da bu yasaların gerekliliklerini yapabiliyor muyuz? Mesela hataları cezalandırabiliyor muyuz? Çocukları gerçekten koruyabiliyor muyuz?
İşte bu soru işaretleri kafamdayken sosyal medya düzenlemesi gelsin çok içten söyleyemiyorum açıkçası. Burada bence anne baba olarak bizim farkındalığımızın artması lazım. Çok çabalıyoruz. Ne olur bunu biraz fark edelim artık. Çok uğraşıyoruz. Her yerde anlatıyoruz. Sizler vesile oluyorsunuz. Defalarca haberler yapıyorsunuz. Riskler ortada, yaşanmış örnekler ortada. Artık çocuklarımız üzerinden sosyal medyada var olma fikrinden vazgeçmemiz gerekiyor. Evet çok tatlılar, evet çokça beğeni alıyorlar, çokça takipçi sağlıyorlar. Ama riske attığımız şey çocuğumuz. Bu büyük bir risk. Karşılığında gelecek olumlu şeylerin karşısında çok ağır bir yükten bahsediyoruz. Yani hani aman onu da gözden çıkaralım da bunlar da gelsin diyebileceğimiz bir şey değil evlat dediğimiz şey. O yüzden önce anne baba olarak biz bilinçleneceğiz. Diyorum ya, yani siz bugün çocuğunuzun işte denize girerken ki o sevimli hallerini paylaşırsınız ama karşıdan bakan her göz onu sevimli bir çocuk olarak görmeyecektir. Ya da bunu değiştirip farklı şekillere sokup farklı mecralarda ortaya koyabilecek insanlar var. Bunlara dikkat edeceksiniz. Dolayısıyla geldiğimiz nokta yine çocukların fotoğraflarını herkese açık sosyal medya hesaplarında paylaşmayalım.
Evet, şimdi
Yani aslında bu kadar basit. Paylaşmayalım. Kendinizle ilgili paylaşımlar yapın. İlla bir şey paylaşmak istiyorsanız. Bunu çocuklarınız üzerinden yapmayın lütfen.
farkındalık çok önemli. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Umarım birilerinin kulağına küpe olmuştur. Ne kadar kişiyi oradan kurtarırsak o kadar <laughs> iyidir.
Umarım. Çok teşekkür ediyorum vesile olduğunuz için. Konu çok önemli gerçekten.
Çok teşekkürler. Bu maddeyi özellikle gündeme almak istedim. Çünkü Irmak Kerimoğlu'nu zaten dinlediniz. Ne kadar önemli olduğunu söyledi. Ama biz bunları dinliyoruz ya. Bir kulağımızdan giriyor, diğerinden çıkıyor. Çünkü İnsan ne zaman kötü bir şey olsa benim başıma gelmez ya ne olacak işte çocuğumun bir tane fotoğrafını paylaştım diye düşünüyor. Ya da genç arkadaşlar varsa beni izleyen, onlar işte gayet fütursuzca fotoğraflar paylaşabiliyorlar. Çünkü burası benim özel alanım diyor. Haklılar da ama herkes sizin gibi görmüyor ve maalesef benim başıma gelmez dediğiniz her şey bir gün başınıza gelebilir. Çok yakinen bir örneği var önümde, onu özellikle söylemek istedim. Yenice bir genç hanımla tanıştım. Aleyna Ketenci, 23 yaşında, 15-16 yaşında liseye giderken fotoğraflarını paylaşıyor. Şu anda kapalı olan, hatırlamadığı bir Instagram hesabı var. Oradan paylaşıyor. Bu oradaki varlığından haberdar dahi olmadığı fotoğraflar bir kişi tarafından çalınıyor ve yapay zeka yöntemiyle ağzı oynatılarak videolar hazırlanıyor. Bakalım videolara.
Yüzüme bakarak istiyorum. Ah, haydi aşkım, yüzüme gözlerime bakarak. Haydi artık 2 saattir bekliyorum. Seni izlemekten sıkıldım. Artık beni Zamanı geldi. Nereye kadar bana bakarak devam edeceksin? Artık yüzüme bırakman lazım.
Yani inanılmaz bir müstehcenlik içeren konuşmaya çevriliyor bu fotoğraflar. Bazı videoların, fotoğrafların da üzerinde oynanıyor. Gene onlar da müstehcen şekilde servis ediliyor ve e-posta yoluyla da Aleyna Ketenci hanımefendi taciz ve tehdit ediliyor. Şöyle diyor, yani gerçekten bunlar iğrenç videolar, psikopat işi, akıl alır gibi değil. Suç duyurusunda bulunduk avukatım aracılığıyla. Şimdi IP adresini belirleyeceğiz. Peşini bırakmayacağım. Şu an hesabım kilitli ama maalesef genç kalındı, değişti. Bundan sonra da yüz yüze tanışmadığım hiç kimseyi hesabıma eklemeyeceğim. En azından bu hanımefendinin başına gelenler, Irmak Kerimoğlu'nu dinlemediyseniz sizin kulağınıza küpe olsun. Lütfen ne paylaştığınıza sosyal medyada çok dikkat edin. Psikolog Irmak Kerimoğlu ile konuşurken o biraz bahsetmişti yapay zekadan. Şöyle bir şey oldu geçtiğimiz hafta. Donald Trump, Amerika'nın eski başkanı biliyorsunuz, tutuklanabilir bir davası vardı. Tutuklanabilir ihtimali vardı ve bunun için de takipçilerini protestoya çağırmıştı. İşte gözler savcılığa çevrilmişken acaba tutuklanacak mı, tutuklanmayacak mı diye bazı fotoğraflar çıktı. O fotoğraflarda Trump'ın gözaltına alındığını görüyoruz. Yanında polisler işte yaka paça, bir tanesinde kolundaki işte bir kolunun ceketi tamamen sökülmüş şekilde. İlk gördüğünüz zaman fotoğraflar Allah Allah diyorsunuz. Yani hani konu Trump'ta olunca demek ki gözaltına alındı diyorsunuz, inanıyorsunuz. Ama bunlar bu fotoğrafların deepfake teknolojisiyle yapıldığı ortaya çıktı. Hakeza az önce gene bahsetmiştim. Bir arkadaşımızın yine deepfake akıllı uygulamalar, yapay zeka uygulamaları sayesinde fotoğrafları Instagram'ından çalınıp bir video haline dönüştürülüp sosyal medyada müstehcen hale getirilip yayılmaya çalışılmıştı. Tabii bu yapay zeka meselesi çok ciddi bir mesele. Üzerinde konuşulması gereken bir mesele. Birçok ayağı var. O yüzden de bilişim uzmanı Osman Demircan karşımda. Osman merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi istersen Trump'ın fotoğraflarından başlayalım. Çünkü ilk baktığın zaman gerçekmiş gibi.
Evet.
Hele de küçük basıldıysa, gazeteye basıldıysa falan çok gerçekçi duruyor. Yapay zeka bu kadar ilerledi mi yahu? Çok mu geride kaldık biz?
Yapay zeka aslında bundan çok çok daha ilerledi ama yapay zekanın bizim kontrolümüze, bizim kullanabileceğimiz hale gelmesi biraz zaman aldı. Çünkü yapay zeka tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Bir sunucu içinde çalışıyor olması lazım. Ve çok güçlü işlemcilerle çalışıyor olması lazım. İşlemci dediğinizde çip giriyor işin içine. Çip zaten pandemide büyük problemdi. Aslında bu teknoloji çok çok daha ilerleyebilirdi. Bu yavaş ilerlemiş hali inanın. Hatta Şöyle söyleyeyim, bir 10-15 yıl öncesinde bile çok çok daha gelişmiş yapay zekayla görsel yaratma teknolojisi Hollywood tarafından kullanılıyordu. Yani Marvel karakterlerinin çoğu zaten yine bu yapay zeka teknolojisiyle oluşturuluyor. Velhasıl daha fragman diyebiliriz bunun için. Önümüzdeki günlerde çok çok daha farklı şeyler görecekmişiz gibi geliyor.
İstediğin herhangi birinin fotoğrafını ya da videosunu dönüştürebilir misin?
Evet, dönüştürebilirsin. İşin felaket kısmı az önce senin de verdiğin örnekteki gibi tacizin artık bir de yapay zeka boyutu oluşmaya başladı.
Maalesef.
Cep telefonundaki basit bir uygulamayla hızlı bir şekilde bu maalesef yapılabiliyor. Yani Trump fotoğrafları çok profesyonel iş. Yani oradaki render apayrı bir konu. Yani biraz fotoğraf konusunda uzmansanız onun zaten yapay olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ama bu herhalde 1000 kişide bir kişi falandır diye tahmin ediyorum. Onun dışında çok gerçekçi. Yani bu mobil teknolojiler kullanılarak istediğiniz kişinin istediğiniz fotoğrafını istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Ki bir iki sene öncesine gidersek yine Hollywood'da çok tutmuş filmlerin karakterlerine kendi suratlarımızı ve ses tonumuzu koyduk. Ve bunu da sadece bir cep telefonu basitliğiyle yaptık. Onun birazcık daha şekil değiştirmiş hali gibi duruyor.
Doğru, doğru.
Ama dedi, bu tek...
Aplikasyonlarda cep telefonlarıyla haklısın. Aklıma geldi Zelenski, Rusya-Ukrayna çatışmalarının başında onun ağzından öyle bir video yayınlanmıştı değil mi?
Evet. Evet, yayından da çok amatörce hazırlanmıştı. O da onun da yani mobil teknolojiye yakın bir şey olduğu belliydi. Hatta şeyin de Putin'in de yine benzer bir videosu yayınlanmıştı.
Українці, шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
O zamandan bu zamana bile gerçekten çok çok şey değişti. Çünkü yazılım teknolojisi de çok hızlı ilerliyor. İnsanların bu yazılımlara ulaşabilmesi, yani kuantum teknolojilerine yine daha rahat ulaşabiliyor olmaları aslında teknolojiyi bu noktaya getirdi ve bu aslında kötü bir şey değil. Şimdi neresinden baktığımızda doğru orantılı. İnternette kötülük iyilikten çok daha hızlı yayıldığı için bu amaç için kullanılıyor maalesef internet üzerinde. Ama yarın hayatımızda çok çok daha farklı değişiklikler yapacağını tahmin ediyorum. Yani yıllar süren işler belki aylarla, belki günlerle, belki dakikalarla yapılabilir hale gelecek ve bunu da yapay zeka sayesinde görüyor olacağız. Ama maalesef işte böyle bir olumsuzluğu da var. Yani liderlerin kitleleri ayağa kaldırma gibi bir özelliği var.
İç savaş çıkartır.
Kitleleri kesinlikle iç savaş çıkartabilir ki bunu yine şöyle dallandırarak düşünüyor olmak lazım. Yine geçtiğimiz yıllarda Twitter hacklenmişti ve doğrulanmış hesabı olanların hesaplarından bir kripto para yatırımıyla alakalı tavsiyeler dağıtılmıştı insanlara.
Doğru.
Şimdi yine bu şekilde Artık o tikler maviden griye döndü. Bir devlet büyüğünün gri tikli hesabı ele geçirilip hazırlanmış deepfake videosu o hesap üzerinden yayınlanırsa yani çok büyük karmaşa çıkar. Yani bu anlamda alınabilecek önlemler var. O önlemler de alınmaya başlandı zaten yavaş yavaş.
Peki bizim hayatlarımıza nasıl dokunacak? Yani bu yapay zeka ile işte daha dün konuştum. Aleyna Ketenci hanımefendi 23 yaşında genç bir kadın. 15 yaşındaki Instagram'da paylaştığı fotoğrafları çalıyor biri ve müstehcen videolar, görüntüler oluşturuyor ve onu tehdit ediyor, taciz ediyor.
Evet.
Yani benim başıma gelmez değil, herkesin başına gelebilir. Bir başkasının bankacılık faaliyetiyle dolandırıldığını duyuyoruz. Bu aşamada ne yapmak, neye dikkat etmek, nasıl korunmak gerekiyor?
Şimdi bu tarz bir videoyla karşılaştığımızda, örneğin benimle alakalı böyle bir video yapıldı ve sen bu videoyu gördün.
Hı hı.
Sosyal medyada paylaşıldı bu video. Yani burada yapabileceğin en iyi şey şu an için benimle iletişime geçmek. Hani bu video sana mı ait diye.
Hı hı.
Hani o videonun doğruluğunu o videoda geçen kişiyle iletişime geçerek bir teyidini alıyor olmamız gerekiyor. Bunun dışında bununla alakalı önlemler alınmaya başladı zaten yavaş yavaş.
Hı hı.
Vücudumuza virüs girdiği zaman aldığımız şeyin ismi ilaç. Bilgisayarımıza virüs bulaştığı zaman antivirüs programları. Peki deepfake de böyle bir tehlike ise anti deepfake ya da anti yapay zeka ile alakalı yazılımlar.
Hı.
Ki ben bir iki tanesini test etme şansı da buldum. Fena çalışmıyorlar ama onların da geliştirilmeye ihtiyacı var. Yani yapay zekaya diyorsunuz ki bu video yapay zeka ile mi oluşturulmuş? Bu içerik, bu doküman yapay zeka ile mi oluşturulmuş diyorsunuz. Yani bunun doğruluğuyla alakalı teyit alabileceğimiz platformlar oluşturulacak. Bunun dışında sosyal medya platformları zaten altyapısında yapay zekayı kullanıyorlar. Yine bir paylaşılan bir verinin gerçek bir insana mı yoksa yapay zekaya mı ait olduğunu algılayabilecek sistemler hafif hafif aktif edilmeye başlandı ama daha üst seviyelerde de özellikle bu Trump olayından ve Papa olayından sonra daha üst seviyede aktif edileceği düşüncesindeyim. Burada bu olumsuz kısmı olumlu yansıyacak, hatta bir olumsuzluktan daha bahsedeyim olumluya geçmeden önce. İşlerimizi elimizden alması gibi bir duruma da gerçekten az kaldı. Ama burada insanların korkmaması gerekiyor. İşimizi elimizden alacak. Kimin işini elinden alacak? Avukatın işini elinden alacak. Ama burada avukatın angaryalarını elinden alacak.
Hı.
Yapay zeka veri setleriyle besleniyor. Ve siz hukukla alakalı doğru veri setlerini verirseniz bir avukat gibi düşünüp avukata ekstra bilgi desteği verebilecek konuma gelebilecek.
Hı.
Ki ChatGPT'nin son versiyonuna bir hekim hastasıyla alakalı semptomları girip sen buna nasıl bir tanı koyarsın diye sormuş. Ve gelen yanıtla doktorun koyduğu tanı yanıtı birbirine eş. Yani burada verdiğimiz kararların doğruluğunu da match ediyor olabiliriz. Meslek kollarını ele geçirecek mi? Aslında bu yapay zeka ile değil de biraz robotik teknolojiyle alakalı bir şey. Yani bir 10 yıl öncesine kadar ki hatta biraz ondan bile daha ötesine kadar Araba üretimi, otomotiv sektörüne bakıldığı zaman işçiler elindeki kaynaklarla o araçları üretirken, fiziksel güç kullanırlarken bugün robotik kollar yapıyor o işi. Evet, hayatımızı kolaylaştırıyor ama şunu da unutmuyor olmak gerekiyor. O sistemi de kontrol etmesi gereken bir insan. Yani insandan hiçbir zaman vazgeçilmeyecek ama daha kalifiye olacağız, daha eğitimli olacağız. Yani yapay zekadan daha yorumlayabilen bir kafa yapısına sahip olacağız. Çünkü yapay zeka basit bir algoritmayla doğru ya da yanlış üzerine çalışıyor. Onun duyguları da yok, duygu da katamıyor bunun içerisine, taklit edebiliyor en fazla. İşte bu yeteneklerimizi koyacağız. Şeyde diyorlar ya, gazetecilik bitecek, metin yazarlığı bitecek, çok güzel metin yazarlığı falan yapıyor diye. Yok, o iş öyle olmayacak ama seslendirme ve insanların sesli kitapla alakalı normal kitap okumaya vakit ayırmayıp da sesli kitap okumaya vakit ayırabiliyor olmaları ve yapay zekanın da artık konuşup benim gibi telaffuz etmeye başlamış olması, bir kitabı normal bir insan net süreleri bilmiyorum, 15 gün diyelim, 15 günde seslendirebiliyorsa yapay zeka bunu belki de 15 dakikada çok iyi bir işlemciyle seslendirebiliyor olacak.
Wow.
Orada sadece yorumlarla ve vurgularla alakalı sıkıntılar yaşanacaktır diye düşünüyorum. Yani hayatımıza bu noktalarda giriyor olacak. Özellikle arama motorlarında bugün karşılaştığımız herhangi bir veriyi aramak istediğimiz zaman gerçekten arka tarafta çok ciddi bir bilgi kirliliği var ve arama motoru bugün bilgiye ulaşmanın en net noktalarından bir tanesi. Arama motoru noktasında da yapay zeka devreye girdiğinde bir web sayfasını bizim karşımıza çıkartmak yerine o web sayfasının içeriği ve içeriğiyle alakalı harmanlanmış bir bilgiyi önümüze sunup sonrasında referans web sayfalarını göstereceği yapay zekalar da daha 10 gün önce dahil oldu. Yani internet sistemine dahil oldu. Yani böyle güzel şeyler de olacak, hayatımızı kolaylaştıracak. Ama taciz maalesef farklı bir boyut kazandı. Dolandırıcılıklar yapay zekayla farklı bir boyut kazandı. Yine çocuklarımız için çok ciddi siber zorbalık ve benzeri riskler var. Az önce bahsettiğin 15 yaşındaki fotoğraf ve videoların alınıp da işlenmiş olması bugün çocuklarımızı da bu tarz bir risk olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Hani bu anlamda alabileceğimiz önlem paylaşımlarımızı, özellikle sosyal medyadaki paylaşımlarımızı sadece tanıdığımız insanlarla yapıyor olmak ve oranın da evimiz gibi özel bir alan olduğunu kabul etmek aslında. Tanımadığımız insanlarla doldurmak çok da mantıklı değil. Bir bilgi paylaşmıyorsanız, bir haberci değilsiniz ya da insanlara dikkatini çeken bir içeriğiniz yoksa, varsa da ona göre bir hesap oluşturursunuz ve bunu da paylaşırsınız. Yine bakın bu videoların çalınıp da yapay zeka tarafından işleniyor olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de Podcast Story gibi geçmişte de karşımıza çıkan kapalı hesapların storylerini ya da fotoğraflarını görmek için geliştirilmiş uygulamalar aslında sizin de var olan kapalı hesabınızdaki tüm veriyi dünyaya açan uygulamalar.
Çok doğru.
Bu anlamda beni kim takip etmiş, onun fotoğrafları, ne fotoğraflar koymuş, storiesinde ne varmış gibi merak uyandırıcı konulardan da vazgeçmek gerekiyor. Çünkü onu görmek istediğinizde kendi hesabınızı Risk altına alıyorsunuz ve kendi hesabınızı risk altına almanız demek sizi takip eden çocuğunuzu ve size güvenen arkadaşlarınızı ve onların fotoğraflarını da risk altına alıyor olmanız anlamına geliyor. Yani sosyal dünyada ve siber dünyada hassasiyet seviyemizi yapay zekanın da hayatımıza dokunmasıyla birkaç tık daha yukarı seviyeye taşımamız gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Osman Demircan yayına katıldığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar.
Bugünlük bu kadar. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.